Misgibiden lokumlu kurabiye tarifi. Öncelikle derin bir kasenin içerisine oda sıcaklığında bekletmiş olduğumuz margarini koyuyoruz. Üzerine pudra şekeri ilave ediyoruz. Ölçülerde bir su bardağı pudra şekeri var. Onun içerisinden iki yemek kaşığı pudra şekerini kenara ayırın. Geri kalanını hamurun içine koyun. O ayırdığınızı üzerine serpeceğiz. Kabartma tozu ve vanilya ilave ediyoruz. Yumurtanın akını ve sarısını ayırıyoruz. Akını kullanmayacağız. Sadece sarısını ilave ediyoruz malzemelerin içine. Unu kontrollü şekilde ilave ediyoruz. Yani azar azar ve yoğurmaya başlıyoruz. Yoğururken ara ara un ilave ediyoruz ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuz tamam. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz. Elimizle yuvarlıyoruz. Daha küçüğünü de yapabilirsiniz. Ve yuvarladığınız ve açtığınız gördüğünüz gibi yuvarlağın orta yerine lokumu koyuyoruz. Lokumlarınız eğer çok çok küçükse iki tane de koyabilirsiniz. Tamamen sizin ağız tadınıza kalmış ve poğaça gibi kapatıyoruz gördüğünüz gibi. Güzelce yağlı kağıt serili tepsinin üzerine lokumlu kurabiyelerimizi diziyoruz ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri hafif pembeleşene kadar pişiriyoruz. Çok çabuk pişecektir. Fırınınızın başından ayrılmayın. Pişen kurabiyeleri çıkarıp soğutuyoruz. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpip servis yapıyoruz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.